Erkek eke mavi. Haydi bismillah. Oo, rüzgar var biraz. Kalkmaya çok heves etmedi ama. Evet, şeyler böyle geçince. Heh. Kalktı.
İşte o dalan işte. Orada kılıç ya. Tam kılıç değil ama.
Geldi, güzel geldi Barış abi. Ha, 3 metreye de oturdu abi bu sefer Barış abi.
Maşallah çok güzel gidiyor.
Maşallah oğlum abi. Çok güzel bir sefer daha.
Tamam.
3'e de çok rahat. Hatta 2'ye oturdu. Ne 3'ü?
Bak karşıdan yükseldi yükseldi attı attı dedik. Ben son kuşun peşindeymiş oldu.
Maşallah.
Olur burada ya. Ah.
Artık kuş da öldü diye attım ama
Geldi.
maşallah.
Maşallah oğlum sana be. Maşallah.
Olsun.
Tersledi ama bak gene şey yapmadı abi.
Ha. Toparladı.
Geldi, güzel geldi gene bak abi. Hop, inecek mi? Yok, inemez o daha. İnemez, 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 inemez. Maşallah güzel oturdu ama yine.
Yok. Kendi içinde.
Geldi abi. Yakalayabildim mi? Çok güzel geldi var ya. Güzel geldi de çok güzel gitmedi.
Yani.
Geldi, çok güzel geldi, inecek. Maşallah.